Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar.
Biz uzun zamandır yoktuk. Almamamızın sebebi böyle bayağı bir bölge değiştirdik değil mi? <laughs>
Evet arkadaşlar, artık yeni bir ilde yaşıyoruz.
Evet, Ege'den Anadolu'ya geldik. Burada da tabii ki vaktimiz oldukça değerli taş peşindeyiz. Şimdi yolda giderken hemen böyle bir toplu bir yer var. Taşların atılmış olduğu. Tabii özellikle gidip bulacağımız yerler de var. Onları da sizlere yansıtmaktan hoşnutluk duyacağız ama hemen şöyle bir yapı bulduk burada. Kalsit görünümlü ama buradaki kalsitler...
Evet, kalsit arkadaşlar çiziliyor.
Aha. Buradaki kalsitler yanıltıcı olabilir.
Kalsit.
Sonradan aragonit çıkmasın diyecektim ama gerçekten de kalsitmiş. Afyon'dayız. Afyon'da bu tarz taşların bir araya getirilip bir öbek oluşturması çok olası arkadaşlar. O yüzden bizde de böyle taşçı kafası olduğu için her bulduğum öbeğe acaba ne bulurum diye bakıyorum açıkçası. Bunlar arasında da bu kalsiti seçtik. Yani bu da mı kalsit?
Evet, bu da kalsit.
<laughs> Ege'den sonra burada da Afyon'da da kalsiti bulduk. Bizim videolarımız devam edecek arkadaşlar. Sakın ha bu işi bıraktık falan zannetmeyin. En kısa süre içerisinde bomba gibi en güzel taşlarla, en güzel videolarla geliyoruz.
Çok güzel projelerimiz var arkadaşlar.
Evet.
Çok güzel çekimler planlıyoruz.
Evet, birbirinden harika projelerle, çok güzel taşlarla tekrardan kalsitle sizlere şöyle veda edelim. Özlemişim ya kalsitin dokusunu da. Bayağıdır doğayla iç içe olamadık. Yani bu ayrı bir tutku bilirsiniz. Tüm doğa severlere sonsuz sevgilerimizi iletelim. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın arkadaşlar.